Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğuyla karşınızdayım. 22 Ekim Perşembe günü A101 marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Luxell'den usta börekçi fırın gelebilir. 2 yıl garantili bir ürün. 1650 watt gücünde 40 litre gibi geniş iç hacmi var. İçerisinde 1 adet emaye yuvarlak tepsi ve 1 adet emaye kare tepsi var. Fiyatı ise 259 lira. Farklı renk seçenekleriyle süzgeçli mega kesim matı gelebilir. 29,95 fiyatı var. Mimar Sinan mutfak eşyalarından orta boy çelik çaydanlık gelebilir. 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün. Alt suluğu 2 litre, üst demli ise 1 litre. Fiyatı 99,95. Kataloğun muhteşem ürünlerden birisi ise 2 tabureli mutfak masası ve kahvaltı seti gelebilir. 87 santime 120 santim ölçülerinde çok güzel bir ürün. 299 lira fiyatı var. Sıradaki ürün mutfaktaki en büyük yardımcınız olabilir. Olympist pişirme robot seti gelebilir. Çok fazla özelliği olan bir ürün. Tüplü ızgara, elektrikli ızgara, tüplü gözleme sacı, elektrikli ocak, elektrikli soba, tüplü soba gibi çok fazla özelliği var. Fiyatı ise 249 lira. 6 seramik kapaklı kase ve 1 adet bambu sunum tepsisinden oluşan bambu tepsili seramik kahvaltı seti gelebilir. 79,95 fiyatı var. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak destek verip beni çok mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Sinbo'dan 2 yıl garantili 5 kilogram tartma kapasitesi olan dijital mutfak terazisi gelebilir. LCD ekranlı, fiyatı ise 39,95. Evet arkadaşlar, 22 Ekim'de Hascevher'den düdüklü tencere seti de gelebilir. İkili bir set bu. 3,5 litrelik ve 7 litrelik olmak üzere. Fiyatı ise 129 lira. Kale Termos'tan iki farklı renk seçeneğiyle 15 litrelik musluklu piknik termosu gelebilir. 8 ila 12 saat arası sıcak ve soğuk muhafazası var. Fiyatı ise 45 lira. Farklı renk seçenekleriyle silikon kek kalıbı çeşitleri de gelebilir. Adet fiyatı 14,95'ten. Papilla'dan yanmaz yapışmaz mermer desenli midi ürünler de gelebilir. 16 santimlik sosluk, 18 santimlik sahan, 20 santimlik tava ve 18 santimlik wok tava gibi her bir ürünün fiyatı 19,95'ten. Yine Papilla'dan yanmaz yapışmaz iki farklı renk seçeneğiyle 26 santimlik granit tavalar gelebilir. Adet fiyatı 32,50'den. Aksu Granit'ten üçlü sahan seti gelebilir. 16, 18 ve 20 santimlik üçlü bir sahan set. Kapaksız fırına girebilen tak çıkar sapları var. Fiyatı ise 149,95. Aksu Granit'ten bir de döküm kek kalıbı çeşitleri gelebilir. Dilim kek kalıbı, rüzgar gülü kek kalıbı gibi adet fiyatı 69,95'ten. Lav'dan 1210 cc'lik Mimosa serisinden kapaklı şişe gelebilir. 9,95 fiyatı var.
Farklı renk seçenekleriyle her türlü ocak tipinde ve fırında kullanabilen 470 cc'lik ikili emaye kupa seti gelebilir. Set fiyatı 29.95'ten. Arda Cam'dan farklı model seçenekleriyle 30 santimlik el yapımı cam tabak meyvelikler gelebilir. Adet fiyatı 14.95'ten. Farklı renk ve desen seçenekleriyle 420 cc'lik termos bardaklar gelebilir. Adet fiyatı 9.95'ten. 4.4 litrelik farklı renk seçenekleriyle salata kurutucular gelebilir. Çok pratik ve güzel bir ürün. 13.50 fiyatı var. Arzum'dan 3 yıl garantili çay makinesi gelebilir. 1650 wattlık bir ürün. 1.8 litre su ısıtıcı kapasitesi var. 0.7 litrelik demlik kapasitesi var. Paslanmaz çelik gizli rezistans özelliğiyle 360 derece dönebilme özelliği var. Fiyatı ise 189 lira. Kiwi'den 2 yıl garantili 750 wattlık waffle makinesi gelebilir. Aşırı ısınmaya karşı emniyet koruma sistemi var. 79.95 fiyatı var. Keramika'dan 26 santimlik makarna tabakları gelebilir. Ürünler seramiktir. Bulaşık makinesinde yıkanmaya uygundur. Farklı renk seçenekleriyle 11.50 fiyatı var. 69 santime 106 santim ölçülerinde düşer kapaklı ayakkabı dolabı gelebilir. Fiyatı ise 135 liradan. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. 22 Ekim'de Seg'den 220 litrelik 6 çekmeceli derin dondurucu da gelebilir. Fiyatı ise 1199 lira. Çok modern bir tarzı olan 25 santimlik cam salata kasesi gelebilir. 14.95 fiyatı var. Farklı model seçenekleriyle 10 santimlik porselen çerezlik ve kahvaltılıklar gelebilir. Adet fiyatı 4.95'ten. 30-41 numara aralığında ışıklı patenler gelebilir. Farklı renk seçenekleriyle beraber ışıklı ön tekeri var, metal gövdesi var. Ayağı terletmeyen özelliğiyle 95 lira fiyatı var. Çok istenen ürünlerden birisi ise Polo Smart'tan gelebilir. 2 yıl garantili yüz temizleme seti. Yanında hediye seyahat çantası var. Fiyatı ise 34.95. Paşabahçe Borcam'dan 2950 cc'lik yuvarlak grill tepsi gelebilir. 27.50 fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle 750 mililitrelik detoks mataralar gelebilir. Adet fiyatı 9.95'ten. 30 cm 23 cm ölçülerinde farklı renk seçenekleriyle 15 bölmeli düzenleyici gelebilir. 6.95 fiyatı var. Bu ürün de 22 Ekim'de A101 market raflarında yerini alabilir. 470 cc'lik kılıf hediyeli paslanmaz metal kapağı olan cam matara çeşitleri gelebilir. Adet fiyatı 12.50'den. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Arzum'dan 3 yıl garantili Cezekko Türk kahve makinesi gelebilir. 1000 wattlık bir ürün, 6 fincan kapasitesi var. Susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi var. Fiyatı ise 99.95.
120 cm 70 cm ölçülerinde rattan görünümlü masa gelebilir. 129 lira fiyatı var. 56 cm 83 cm ölçülerinde rattan görünümlü defne koltuk gelebilir. 57,95 fiyatı var. 27,5 cm 42 cm ölçülerinde 15 litrelik çok amaçlı saklama kabı gelebilir. 12,50 fiyatı var. 3 farklı boyutta elmas desenli üçlü organizer sepet gelebilir. 14,95 set fiyatı. Süper ötesi pratik bir ürün olan 24 cm 33 cm ölçülerinde bambu çekmeceli kesme tahtası gelebilir. Fiyatı ise 32,50. Keramika'dan 10 santimlik çift renkli çerezlikler gelebilir. Farklı renk seçenekleriyle bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Ürünler seramik, fiyatı ise 3,95. Aprilla'dan 2 yıl garantili 1600 wattlık saç kurutma makinesi gelebilir. 2 hız kontrolü var. Aşırı ısınma emniyeti var. Fiyatı ise 79,95. Farklı renk seçenekleriyle beşli kadife askılar gelebilir. Set fiyatı 8,50'den. Taraftar lisanslı mini sırt çantaları gelebilir. Adet fiyatı 29,95'ten. 35 cm 48 cm ölçülerinde maksimum 60 kilogram taşıma kapasitesi olan çocuk sandalyeleri gelebilir. Farklı renk seçenekleriyle 19,95 fiyatı var. Prena'dan 3 farklı rengiyle 2 yıl garantili karaoke mikrofonlar gelebilir. Bluetooth bağlantılı bir ürün 59,95 fiyatı var. Felix'ten Smart'a yağ ve su ölçer dijital baskül gelebilir. 3 yıl arzum garantisi var. Vücut yağ ve su oranı hesaplama özelliği var. Maksimum 150 kilogram ölçüm yapma özelliği var. Fiyatı ise 79,95. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. 22 Ekim Perşembe günü A101 market raflarında bu aktüel ürünler yerlerini alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.